Gedavet Futbol'a Stad Köftecisi'ne hoş geldiniz. Bu bölümde Trendyol Süper Lig'in 3. haftasında Bodrum Spor deplasmanına gidecek olan Konyaspor'un orada sahada neler yapabileceği üzerine konuşacağız. Hafta içi Ali Çamdalı'nın tesislerde bir basın toplantısı vardı. Yerel basına yansıyan hem video kaydından da izlediğimiz görüşlerini şimdi aktararak başlayalım programa. Orada Bodrum'un iki yenilgi alması işi kolaylaştırmıyor. Tam tersi çok zor bir maça çıkacağımızı gayet iyi biliyoruz. Analiz ederken de bunu net bir şekilde fark ettik. Özellikle son oynanan Eyüpspor Bodrum maçında skora aldanmamak lazım. Öyle bir oyun yoktu sahada. İyi yaptıkları şeyler var. Geçmişten gelen oyuncu grubu var. İsmet Hoca ile birlikte beraber oynamayı bilen bir alışkanlıkları var. İçeride galip gelmeye çalışacaklar. Zor bir maç bizi bekliyor ancak en iyi şekilde futbolcu arkadaşlarımızla birlikte maça hazırlanıyoruz. Analizler yapıyor. Ona göre antrenman formatını düzenliyoruz. Umarım istediğimiz sonucu alırız. Galatasaray maçında kaybettiğimiz puanları orada telafi etmek istiyoruz, demiş Konyaspor Teknik Direktörü Ali Çamdalı tesislerde yaptığı basın toplantısında. Şimdi hem Kasımpaşa maçında oynanan oyunu hem Galatasaray maçında oynanan oyunu göz önünde bulundurursak iki maçta farklı formasyonlar vardı. Kasımpaşa maçında Guilherme, Adil, Damjanovic, Uğurcan. Galatasaray maçında ise Uğurcan, Adil, Guilherme üçlüsü vardı. Defans hattı tabii özellikle bunu formasyonda bunu dile getirerek başlıyoruz ki bunun bu üçlü veya dörtlü olmasının ya da beşli olmasının neye sebebiyet verdiği, hangi hususlarda takıma artı, hangi hususlarda takıma eksi verdiği çok hani teorik bir konu olabilir. Bir iç saha oyununda seyirci önünde üçlü oynanması tabii burada rakibin Galatasaray olması, son şampiyon olması, en son sahanda oynadığın karşılaşmada rakibin şampiyonluk maçına senin kümede kalma maçına çıkmış olman farklı matematiği olan bir maçlar dizisi ikisi de. Ama baktığımız zaman geçtiğimiz sezonun hem taktik disiplini hem de böyle formasyona sadık kalma anlamında ikinci maçın, yani geçen hafta oynanan maçın daha iyi olduğu söylenebilir. Tabii rakip daha hazır olmayabilir ki Konyaspor'da çok çok hazır olduğu söylenemez. Ama burada bizim sezonun geneline yayılabilecek bir oyun anlayışı olup olmadığını da değerlendirebiliriz. Ben farklı platformlarda yaptığımız yayınlarda da bunu bahsettim. El Fahya maçı vardı, hazırlık maçı, son maç. Orada Guilherme'nin sol stoper olarak kullanıldığı bir üçlüden bahsetmiştim. Galatasaray maçında ya da bazı yine böyle İstanbul takımlarına karşı oynanabilecek maçlarda bunu kullanabileceğini söylemiştim. Nitekim de öyle oldu. Ha orada sağa sola oynanacak oyuncular şimdi mesela en daha oynadı ama mesela Yeni gelen Nikola sağ bek, Sırp sağ bekinde bu Endao yerine muhtemeldir ki böyle bir üçlü formasyon olacaksa sağ çizgide o beşlinin sağında oynamaya daha yatkın olabileceğini düşünüyorum ki İsviçre Ligi performanslarında bu var. Yani daha çok çizgi oyununu oynayabilmesi. Endao'nun tabii başka artıları var. Ama Nikola o beşlinin sağında çizgide oynayan oyuncu olma ihtimali yüksek ama tabii onun fiziksel olarak biraz daha hazır ve yeterli olması gerekiyor. Çünkü sezon başı antrenman eksikliği olduğu teknik ekip tarafından da dile getiriliyor zaten. Solda Yusuf oynamaya devam edecektir ama orta sahada Javutovic'in yanında kim oynar? Yine Uğurcan olur mu? Yoksa bir ufak Ufuk tercihe gelebilir mi? Kasımpaşa maçında Ufuk'un istikrarsız bir görüntüsü olduğu aşikardı. Sezon öncesinde yaptığımız orta saha kurgusu yayınında da ben bunu dile getirmiştim. Yani Soner Dikmen ayrılığı sonrasında Ufuk'un gelmesi Soner Dikmen kadar süre alacağı anlamına gelmiyor. Zaten Soner çok ekstra süreler aldı. Çeşitli sebeplerden ötürü sahada bulunması gerekti. Ama Ufuk zaman zaman böyle giriş, çıkış olacaktır. Onun performansıyla alakalı saha içinde çok çok üst düzey performans beklemiyorum ama burada bir çok eksiklik çok göze çarpıyor. Yani her zaman kadro mühendisliği %100 başarılı bir şekilde takımlarda uygulanacak diye bir şey yok ama biz gördüğümüz eksiklikleri şu an için dile getirebiliyoruz. Stoper eksikliği çok bariz. Daha doğrusu merkez savunmasında genel bir problem var. Kaleciden başlayarak stoperler, defansif orta saha. Burada ben Bodrumspor'un Gaziantepspor'la oynadığı iç saha maçını izlemiştim. 90 dakika takip etmeye çalıştım. Orada Bodrumspor merkezde ayakları iyi, bireysel becerileri olan oyuncularla ceza sahası içine girmeye ve orada pozisyon oluşturmaya çalışıyorlar. Birkaç pozisyon son vuruş beceriksizliği yüzünden sonuç alamadılar ama ben Konyaspor'un o kadar Gaziantep kadar şanslı olamayabileceğini düşünüyorum açıkçası. Gaziantep o gün son dakikalarda bulduğu bir yan top golüyle, zannedersem kornerdi. Kornerden buldukları bir golle uzatma dakikalarında golle galip gelmişlerdi. Konyaspor Gaziantep kadar belki skor anlamında o kadar uzun süre beklemeyebilir, skoru elde edebilir. Ama bu maçı önde tamamlayacağının garantisi değil. Çünkü merkezde gerçekten bazı sıkıntılar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Yine Enda Yusuf sağlı sollu olabilir. Merkez işte Aleksic ilk maç sonradan oyuna girmişti. İkinci maç 11'de başladı. Pedrinho bazı özellikleri sebebiyle sürekli sahada kalması gerekiyormuş hissi uyandırıyor. Duran top becerisi ve şut becerisi gibi özellikleri nedeniyle ama bu takımın bazı Savunma kurgularında, belki hücum kurgularında çok fazla istenilen performansı verememe sonucu doğurabilir. Ama ona rağmen Konyaspor'un geçen seneki kadrosundaki bir eksiklik, bir şut ve duran top becerisi uzun süre sahada bırakacaktır. Bütün maçlarda benim görüşüm o. O çok fazla yani üzerini çizemeyeceğim bir oyuncu gibi duruyor. Forvet'te Umut Nayır artık Sokol çıkarışının resmi olarak ayrılığının da açıklanmasının ardından tek alternatif olarak gözüküyor. İlk 11 açısından tamam, Emrehan, Melih gibi seçenekler var. Onları rotasyona dahil ederek bir sezon başlangıcı muhtemelen başlayacak. Ben umuyorum ki bir ekleme gelsin ama mevcut ekonomik şartlarda çok planlanan, takip edilen ve üzerine yoğunlaşan bir pozisyon olduğu da çok düşünmüyorum açıkçası. Dileriz ki olsun oraya güçlü bir takviye, güçlü bir rekabet unsuru devreye girsin ama muhtemelen olmayacak. Orada yine yani Uğurcan, Adil, Guilherme dörtlü oynanacaksa Damjanovic ile beraber bir dörtlü muhtemelen öyle olacaktır. Kasımpaşa maçına benzer bir diziliş. Merkezde Marco'nun yanında kim olacak? O soruyla beraber, o sorunun cevabıyla beraber ben Kasımpaşa maçının benzer 11'inin, benzer formasyonunun Bodrum sahasında da olacağını düşünüyorum. Takım güzel bir oyun ortaya koyacaktır. Takım sonucu almak adına, 3 puan almak adına, sadece puan değil 3 puanı buradan çıkarabilmek adına bir taktik anlayışla sahada olacaktır. Bir sonraki programda farklı şeyleri değerlendireceğiz. Şimdi Bodrum maçıyla alakalı çok kısa bir görüş belirtmek istedik. Bir sonraki Stat Köftecisinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.